Bugün de siz değerli kullanıcılarımız için farklı bir soru tipini ele alalım. Dil sınavlarında sorulan kelime soruları testin ilk sorularını oluşturup çözüm taktiğini bilmeyen adaylar için sınavın ilk dakikalarında moral bozmaya birebirdir. Öyleyse bundan kaçınmak için ne yapmak gerekir? İngilizce Zengini ekibi olarak bizden size tavsiye: kelime sorularını sonraya bırakın. Çünkü bu kelimelerin bir kısmı sınavın diğer sorularında mutlaka karşınıza çıkacağı için anlamını bilmeseniz bile tahmin etmeniz kolaylaşacaktır. Sırada sınav paketimizden hatırlayabileceğiniz ikinci taktiğimiz var. Cümlede geçen ipuçlarına dikkat. Cümleye olumlu ya da olumsuz anlam katan tek bir sözcük bile bize yardımcı olabilir. Siz değerli İngilizce Zengini kullanıcılarımız için işte bir örnek. iki bin on yılı K P D S'de çıkmış olan bir kelime sorusu şu şekilde. The average life expectancy has increased blah blah in most developed countries, especially in the United States. Bu cümleye göre pek çok gelişmiş ülkede insan yaşamı nasıl artmış olabilir? A seçeneğindeki severely, şiddetli bir şekilde, B seçeneğindeki appropriately, uygun bir şekilde, C seçeneğindeki defectively, kusurlu bir şekilde, D seçeneğindeki accurately, doğru bir şekilde, E seçeneğindeki dramatically ise önemli bir şekilde anlamı taşımaktadır. Görünüre bakılırsa insan yaşamı dramatically, yani önemli bir şekilde artmış olmalıdır. Dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği olup tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde olacaktır. The average life expectancy has increased dramatically in most developed countries, especially in the United States. Dramatically sözcüğü significant, remarkable, notable, outstanding gibi mutlaka bilinmesi gereken kelimeler listemizdeki önemli anlamına gelen sözcük grubuna aittir. Bu sözcükler hemen her sınavda karşınıza çıkabilecek kelimelerdir.